Ve milyonlarca kişinin gözünün çevrildiği emeklilikte yaşa takılanlar meselesi. Bu teklifin en geç Şubat ayında yasalaşması, ilk maaşlarında Mart ayında yatması bekleniyor. Çalışmayı yürüten iki bakan bugün AK Parti grubunda yan yana oturdu. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ve Hazine Bakanı Nureddin Nebati'nin son mesajlarını getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Meclisin iradesinde arkadaşlar. Ya bizden top çıktı. Artık neticelerini diye düşünüyorum.
E Y T'de son durum nedir sorusuna bu yanıtı verdi Çalışma Bakanı Vedat Bilgin.
Yani bakanlığa dair şu an bir şey kalmadı mı Sayın Bakanım? Mecliste. Milletvekillerimiz çalışıyor.
E Y T'lilerin ilk maaşları Mart'ta demişti AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu. Kanun teklifinin yakın zamanda meclise gelmesi, Şubat ayı içinde de yasalaşması bekleniyor.
Kanun teklifi çalışmalarına milletvekili arkadaşlarımızla beraber başladık.
Gözler AK Parti grubuna beraber gelen ve yan yana oturan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e çevrildi. Haberciler E Y T'yi sordu her iki bakana da.
Gruptaki arkadaşlarımız, milletvekillerimiz konuyu tartışıyorlar. Onlar meclise götürecekler, biz değil. Onlar değerlendirip komisyona gönderecek.
Biz bizden de çıktı.
Hazineden de çıktı mı konu?
Biz hazırız. Biz, biz her an her şeye hazırız.
Sayın Bakanımız biliyorsunuz büyük bir destek verdi. Özellikle kıdem tazminatıyla ilgili karşılaşılabilecek sorunu çözdü. Özel bir paket hazırladı. Dolayısıyla sorun yok.